Zâlike fadlullah yu'tihi men yeşâ. Onur, izzet, şeref bize bahşettin ki bu milletin ne kadar delikanlı bir millet olduğunu gösterirler. Kınayıcının kınamasından korkmazlar. İşte
Bilmem nasılsın? Şehitlerimizin bize bıraktığı en büyük miras, bu vatanın ilelebet muhafazası için, bu milletin sonsuza dek yaşaması için herkesin gerektiğinde hiç tereddüt etmeksizin canını feda etmesi duygusu. Bu duyguyu hiç eksiltmeden büyütmek bizim sorumluluğumuz. Bize ait olanı onurla taşımak, bizden sonraki nesillere de bırakmak bizim en büyük sorumluluğumuz.
Ya Rabbel Alemin, bu vesileyle günahlarımızın affını diliyoruz. Günahlarımızı affeyle Ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun.
أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
أنا حملناهم ذريتهم في الفلك المشحون.
من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون.
كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون.